Ama sizin yapacağınız atağın içine tüküreyim ben. Oyun Bozan'dan herkese selamlar gençler. Beşiktaş kariyerine hoş geldiniz. Daha fazla Beşiktaş videosu istiyorsanız bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz aşağıdaki butona tıklayarak abone olabilirsiniz. Şimdi Beşiktaş'la ilgili haberlere geçeceksek eğer, Sergen Hoca'nın en son kendi söylediği bir şey var. Takımda istemediği net oyuncular. bir. Lens. Hemen biz de buradan Lens'i bulalım. bir. Lens. Zaten kiralıkmış. Onu buradan ekleyemiyoruz satış listesine. Diğer isim Boyd. Boyd'u da takımda kesinlikle düşünmüyormuş. Sizlere de bilgi olsun gençler. Diğer isim Hasic. Hasic burada. Hemen Hasic'i transfer politikası olarak listeye ekledik. Hasic'e teklif gelirse, gerçek hayatta Beşiktaş'tan giderse biz de gerçek hayatta Beşiktaş'tan gittiği için burada göndereceğiz. Bir diğer isim Douglas. Bakalım Douglas neredeymiş? Aynen Douglas Pereira. Beş, e, Sergen Hoca bunu da takımda istemiyormuş. Kesinlikle takımda düşünmediği bir oyuncuymuş. Bir diğer isim üzüldüğüm, benim sevdiğim bir isim Ljajic. Ki şu an zaten bize de burada teklif varmış Ljajic'e Bordeaux'tan. Gerçek hayatta satıldığı an Ljajic bizden gider gençler, haberiniz olsun. Bir diğer isim Umut Nayir. Aynen Umut yok ama Umut Nayir'ı da gerçekten kadroda istemiyormuş. Sergen Hoca'nın kadroda istemediği son isim Güven Yalçın. E, o da şu an Lecce'de oynuyordu ki geri döndü zaten. E, yok yani Sergen Hoca bu isimleri kadroda düşünmemiş gençler. Sizlere de bilgi olsun. Şimdi sıradaki maçımız Fenerbahçe ile bir derbi yapacağız. Ljajic burada. Ljajic güzel oyuncu. Seviyorum Ljajic'i ama Ljajic'siz de olmuyor be kardeşim. Cenk Tosun. Ki zaten şu an Cenk Tosun bizde yok. Cenk Tosun'u değiştiriyoruz. Larin. Daha önce de söylemiştim. Şu an takımda kimler varsa onları kullanmaya çalışacağız. Gece olsun. Ve mücadeleye başlıyoruz.
Beşiktaş'ıma başarılar diliyorum. Oğuzhan. Rıdvan. Çok güzel Rıdvan. O Rıdvan'ı Tisserand müthiş kesti. Pelkas. Wellington helal olsun. Wellington'dan hatalı pas. Ozan Tufan. Perotti. Fenerbahçe çok güzel geliyor. Novak. Novak kaptırmadı Sosa. Çok iyi kaptık. Ama sizin yapacağınız atağın içine tüküreyim ben. Adamları bekliyorum kaçsın diye tuhaf tuhaf yerlere gidiyorlar ya. Haydi Oğuzhan. Ya bak orada Gezal koşuyordu. Oğuzhan gitti. Yanına gelen adamın önüne saldı. Çok güzel. Hocam. Tamam aferin. Haydi Vida. Mensah. Larin. Hocam. Larin'e faul yok mu hocam? Derken gol geldi. Sen penaltımızı vermezsin ama Rıdvan atar. bir sıfır. Helal. Çok güzel Joseph. Çok güzel. Helal. Hocam top zaten bende. Sarı kart vermeyeceksen oyunu ne diye durdurdun? Senin yapacağın hakemliğin içine tüküreyim ben. Top zaten bende ya. Ulan öldürüyorsunuz Türkiye'de şu pozisyonları.
Müthiş bir şut ama olmadı. Ozan kaptırdı ve ilk yarı bir sıfır önde kapattı. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Pelkas, Gökhan Gönül, Joseph, Pelkas bizde kaldı. Çok güzel çıkıyoruz gençler. Yok, sadece çıkıyoruz yani. E, kayarak pas atınca böyle oluyor maalesef. Çünkü oyun gerizekalı olduğu için normal pas atmayı yapamıyor. Haydi bakalım. Larin. Larin'den çok teknik bir gol. Güzel de pas attık açıkçası. O da ayrı bir konu zaten. Gökhan Töre'yi alalım. Buraya da Ljajic alalım. Bu saatten sonra yeterli bu kadar. Haydi çocuklar kendinizi gösterin. Pelkas. Yetişemedik. İrfan alı... Rıdvan İrfan'a ne yaptın sen ya? Çıkıyoruz. Haydi Gökhan Töre. Neredesiniz gençler? Çok güzel Ghezzal'a müthiş bir ara pası. Ljajic.
Helal olsun çocuklar. Çok güzel. Fenerbahçe iyice daldı. Fener bakalım maç bitmeden kale şut çekebilecek mi? Çekti. O da dışarı gitti zaten. Uzaklaştır ve maçı bitirelim. Çok güzel. Fener'i üç sıfırla geçiyoruz. Tebrik ediyorum sizi çocuklar. Fener çok kötü oynadı. Evet gençler, bugün Şampiyonlar Ligi var. Şampiyonlar Ligi'ndeki son durum neymiş? Bir bakalım hızlıca. Biz şu an ikinci sıradayız. Chelsea ile oynuyoruz. Kazanmamız gereken net bir maç. Çünkü her şey olabilir maçta. Umarım kazanan taraf biz oluruz. Ljajic yine yorgun. Ljajic hep yorgun ya. Umarım güzel bir maç olur. Haydi bismillah. Beşiktaş Chelsea Şampiyonlar Ligi grup mücadelesine hoş geldiniz. Beşiktaş'ıma başarılar diliyorum. Haydi çocuklar, bugün şu sahadan galip ayrılalım. Ama orada karıştırıyorlar piyasayı her seferinde ya. Çok güzel Ersin. Gerçekten çok güzel. Bak şimdi adama nasıl vurdurmuyorlar? Allah aşkına nasıl vurdurmuyorlar ya? Ya bunu nasıl yapıyorsunuz? Ben hala çözemiyorum sizi. Uğraşıyoruz işte.
Gene direkt. Gezal direkt. Yok be arkadaş, yok. İşimiz çok zor. İkinci yarı inşallah gol olur. İnşallah. Yani yoksa grupta işimiz çok zora girecek. Hele ki gerçek hayatta bu kadroyla Chelsea ile karşılaşsak var ya, içimizden geçerler bizim yani. Bizimkileri de bitti ya. Bitti. Şu an dakika yetmiş sekiz. Hiç koşacak, pas atacak, şut çekecek güçleri yok. Artık karambole bir şey olursa olacak. Baksana adamı durduramıyorlar bile yani. O kadar gücümüz bitti. Haydi Gezal. Çok net kaydı ya. Hiç faul yok. Kesinlikle. Bak müthiş kayıyor adamlar ya. Gerçekten müthiş kayıyor. Rozier yorulduğu için koşamıyor. Ama Emerson yorulmadı. Ersin açıl. Ersin çok güzel. Haydi gençler son dakikalar. Son iki dakika. Helal olsun be. Son dakika golü. Son dakika. Helal olsun lan. Gruptan çıkmayı garantiliyoruz. Gerçekten öldüm öldüm bittim. Artık beni ne hale soktunuz bilmiyorum ama tebrik ediyorum sizi gençler. Hak ettiniz bunu. Kaleye bulan, kaleyi bulan bir şutumuz var. Bir. O da gol oldu.
Evet gençler, Chelsea'yi ölüp ölüp dirildiğimiz maçta bir sıfır son dakika Larin'in attığı gol ile geçmeyi başardık. Takımımı tebrik ediyorum gerçekten bir kez daha. Daha fazla Beşiktaş videosu gelmesini istiyorsanız eğer gençler yorumlar kısmında bunu belirtmeyi unutmayın. Çünkü kısa kısa çekmeye çalışıyorum ki gerçek hayatı takip edelim. E, transfer olursa biz de kadroya katıp güçlendirmeye çalışıyoruz çünkü e, gerçeği takip ettiğimiz için tamamen bu şekilde ilerliyoruz. Kanalıma abone değilseniz aşağıdaki butona tıklayıp abone olursanız sevinirim. Bir sonraki Beşiktaş videosunda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Oyun bozanla kalın.